Çok yakında 9. sınıfa başlayacak sevgili öğrencilerimiz. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un, Ziya Öğretmen'in sizlere bir mesajı var. Çocuklar, LGS sonuçlarında gördüğünüz puan sizin değil, o anki bilgilerinizin puanı. Tercihleriniz gideceğiniz okulun adını belirleyecek. Bilgiye nasıl tutunacağınızı, ne kadar okuyup ne kadar öğreneceğinizi yine siz belirleyeceksiniz. Hepiniz, en yüksek puanı alan öğrencimiz de, en düşük puanı alan da, sınava katılan, katılmayan, katılamayan tüm çocuklarımız, liselerimize şimdiden hoş geldiniz. 2020 yılı ortaöğretim yerleştirme işlemleri iki temel başlıkta yapılacak. Merkezi yerleştirme, merkezi sınavla öğrenci alan fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, özel program ve proje uygulayan eğitim kurumları ile mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu Teknik programlarına tercihler doğrultusunda merkezi sınav puan üstünlüğüne göre yapılacaktır. Yerel yerleştirme, okulların türü, kontenjanı ve bulundukları yere göre oluşturulan ortaöğretim kayıt alanı ile öğrencilerin ikametgah adresleri, okul başarı puanları ve devam devamsızlık gibi kriterler göz önünde bulundurularak yapılacaktır. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara yerleştirme işlemi, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerince belirlenen kontenjanlara göre yapılacaktır. Tercih işlemleri e-okul.meb.gov.tr internet adresinden veya herhangi bir ortaokul müdürlüğünden öğrenci velisi tarafından 20-29 Temmuz tarihleri arasında yapılacaktır. Öğrenciler, merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere 3 grupta tercih yapabileceklerdir. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler ise yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere 2 grupta tercih yapabileceklerdir. Sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorundadır. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapılmaması durumunda, öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar ile pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmayacaktır. Yerel yerleştirme tercih ekranında yeşil renk öğrenci için ikametgah adresinin bulunduğu kayıt alanında yer alan okulları belirtir. Mavi renk öğrenci için ikametgah adresine komşu kayıt alanında yer alan okulları belirtir. Kırmızı renk ise öğrenci için ikametgah adresine göre bulunduğu kayıt alanında ve komşu kayıt alanında olmayan il içindeki diğer kayıt alanları ile il dışındaki kayıt alanlarında bulunan okulları belirtir.
Yerel yerleştirme tercihlerinden ilk 3 okulu kayıt alanında seçmek şartıyla öğrenciler en fazla 5 okul tercihinde bulunabileceklerdir. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden en fazla 3 okul seçilebilecektir. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercihlerini yaparak kayıt işlemlerini tamamlayan öğrenciler, istemeleri halinde merkezi sınavla öğrenci alan okullar için açılacak merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10 okul, pansiyonlu okullar tercih ekranından da en fazla 5 okul olmak üzere toplamda 20 okul tercihinde bulunabileceklerdir. Tercih edilen lise bakımından öğrenciler ikametgah adresine göre bulunduğu kayıt alanındaki okulu tercih etmeleri durumunda aynı okulu tercih eden komşu kayıt alanındaki öğrencilerden, komşu kayıt alanındaki öğrenciler de diğer kayıt alanındaki öğrencilerden öncelikli yerleşecektir. Yerleştirmede okul başarı puanı yüksek olan öğrenciler öncelikli olarak yerleştirilecektir. Ayrıca özürsüz devamsızlıklar da dikkate alınacaktır. Yerleştirme sonuçlarının ve boş kontenjanların ilanı 10 Ağustos tarihinde yapılacaktır. Yerleştirmeye esas nakil işlemleri iki dönem halinde yapılacaktır. Yerleştirmeye esas birinci nakil tercih başvuruları 10-14 Ağustos tarihleri arasında yapılacak ve sonuçları 17 Ağustos tarihinde ilan edilecektir. İkinci nakil tercih başvuruları ise 17-21 Ağustos tarihleri arasında yapılacak ve sonuçları 24 Ağustos'ta ilan edilecektir. Her nakil döneminde öğrenciler her gruptan en fazla 3 okul tercihinde bulunabileceklerdir. Yerleştirmeye esas nakil tercihleri, tercih edilecek okulun boş kontenjanına bakılmaksızın seçilebilecektir. Hem normal tercihler hem de nakil tercihleri okul müdürlüğü tarafından elektronik ortamda onaylanacaktır. Tercihlerle ilgili varsa her türlü düzeltme elektronik onaylama işleminden önce yapılacaktır. Onaylama işlemi yapıldığı anda öğrencinin tercih işlemi tamamlanmış olacaktır. Öğrenci velisi düzeltme veya iptal işlemi için takvimde belirtilen tercih süreleri içerisinde okul müdürlüğüne başvurarak başvurunun düzeltilmesi veya iptal talebinde bulunabilecektir. Tercih başvuru durumu iptal olarak görünen öğrenciler yerleştirme işlemine dahil edilmeyecektir. Videomuzda yer almayan yetenek sınavı ile yerleşme, özel öğretim kurumlarına yerleşme, açık öğretim ortaokulu öğrencileri, yurt dışında tercih yapacak öğrenciler ve diğer detaylarla ilgili bilgileri MEB.gov.tr internet adresinde yayınlanan Ortaöğretime Geçiş, Tercih ve Yerleştirme Kılavuzu'ndan öğrenebilirsiniz.
Tercihlerinizi yaparken yardıma ihtiyaç duyduğunuzda rehber öğretmenlerinizden, EBA'da açılan tercih danışmanlığı sisteminden ve e-okul tercih rehberinden faydalanabilirsiniz. Ayrıca Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde kurulan Psikososyal Destek Hattı 280 48 48'den de destek alabilirsiniz. Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ortaokulda yanınızda olduğumuz gibi tercih döneminde ve lise hayatınızda da başarınız ve mutluluğunuz için yanınızda olmaya devam edeceğiz.